Bizler Haluk TEZCAN, Gülfer Şençay ve Arzu Özfurat, Bursa Sadi Etkeser İlkokulu'ndan KOA Kids World projesine katılan öğretmenleriz. Sizlere okulumuzu tanıtacağız.
Sadi Etkeser İlkokulu, Türk Milli Eğitimi'nin amaçları doğrultusunda tüm imkanları kullanarak araştıran, sorgulayan, girişimci, gelişime açık, sorumluluk bilinci gelişmiş, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, milli ve manevi değerlere sahip aydın bireyler yetiştirmek amacındadır. Okulumuz 73 öğretmen, 1397 öğrenci, 32 derslik, bir konferans salonu ve bir spor salonu, 2 oyun odası, bir kütüphanesi olan bir okuldur.
Okulumuzdaki spor etkinliklerimiz tekvando, satranç, tenis, futboldur. Futbolda ilçe birinciliği vardır. Mangala, drama, halk oyunları, işaret dili kursları yapılır. Bilimsel etkinliklerimiz robotik kodlama ve akıl zeka oyunlarıdır. eTwinning projeleri okulumuzda yürütülmektedir ve kalite ödülü alınmıştır. Masal anlatıcılığı ilçe birinciliği vardır. Türk Zeka Vakfı'nın düzenlediği Zeka Oyunları Şampiyonası bölge birinciliği olan bir okuldur.